Koca geminin yelkeni olayım gelsin diye. Aldım haberini yelden, beklerim gelir diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim serdim, ayağı nezik diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim serdim, yağı nezik diye. Yel esmez yelkeni şişmez, yolun niredir demez. Haberı gurbetten gelmez, beklediğimi bilmez. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim serdim, ayağın ezik diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye.
Avluya kilim serdim, ayağı nazik diye. Güle nedir bile bile, gönlüme saldın çile. Gelmez mi haberin bile, öldüm yar diye diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim serdim, ayağı nazik diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Havluya kilim serdim, ayağı nazik diye. Gemi gelir yara yara, derinden attım nara. Gemi gelir yara yara, derinden attım nara. Denizleri aşa aşa, sesin varır mı yara? Denizleri aşa aşa, sesin varır mı yara? Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim Kilim serdim, ayağın ezik diye. Asvaba güller ektim, yarim gelecek diye. Avluya kilim serdim, ayağın ezik diye.